Manifest Aren Arman.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla.
Bakarsa oç. Annene benziyorum annene. Ermer o anayı sikerim nefesini keserim diyor, biliyor musun o parçayı? Bu ne lan, o ağaç bırakmamış amına.
Dur oğlum dur, daha koymadım bile amına.
Amına kodumun otelcisi seni. Bak tripolik kalıyor işte.
Yapma dikkat.
Gelmedi o.
Bekledim bak günlerim geçti.
Watching here.
Bırak yani.
Arkası beklesin, iki kişi
Amına kodumun oğlu ben sen Sen gittin.
ananı sikti şey.
Yemek hazır. Aç değil misin?
Değilim.
Enemy spotted A.
Lan nereye bakıyorsun mal? Bir daha açıl.
Yemek hazır.
Ben yemeyeceğim.
Geri çık.
Aç değil misin?
Değilim.
Şimdi senin. Bir açacak. Arkama lan.
Ananı sikeyim.
Ama sordum sen niye bu kardeş bir daha konuşmasın, sen konuşma Soner.
Sen fazla TikTok izliyorsun herhalde.
Ben porno izliyorum kanka genelde.
Manifest Aren Arman.
Bak şimdi bak bak.
Acımasız yaşam yeterince.
Vision kill. Satchel out. Got him. Here comes the party.